Kaptanınız konuşuyor. Birazdan Trabzon Havalimanı'na iniş yapacağız. Lütfen kemerlerinizi bağlayınız ve önünüzdeki masaları kapatınız.
Bir dakika daha yemeğim bitmedi.
E, Lütfen bitirmenizi rica ediyorum. İnemiyorum böyle.
Aa, bayağı bizi dinliyormuş kaptan.
Beyefendi, affedersiniz merak ettim. Hepinizde aynı tişörtlerden var. Nedir acaba bunlar?
Onlar bizim en sevdiğimiz video oyununun tişörtleri. Oyunun tasarımcısı Bay Maximus da Trabzon'daki oyun fuarına katılacak. Biz de onu görmeye gidiyoruz.
Bu yaşta hala oyun oynuyorsunuz. E pes yani.
Oyunun yaşı olmaz ki.
Aa hayret! Oğlum oyundan kafasını kaldırıp benimle konuştu.
Bu oyunu bırakamam şu anda. En yüksek puanı yapıp Bay Maximus'a göstermeliyim.
Ah ah! Acaba konuşmasında ne diyecek? Belki, belki de yeni oyunun haberini verir.
Yeni oyunun haberini verir.
Arka sıradaki bağıran yolcularımızın yerlerine oturmaları önemli rica olunur.
Eh, eh, pardon, pardon.
E, Pardon pardon. Otur abi otur rahatsız olma.
Nerede? Nerede? Ne? Ne?
Necati abin nerede oğlum?
Buradayım Remzi.
Bavul olmuş gidiyorsun. Bana veda ediyorsun. <laughs> Şakir oğlum bizim bavul ne renkti hatırlıyor musun?
Ee, maviydi galiba.
Bak bir tane mavi geliyor. Bu mu?
He, evet evet o.
İyi ki üçümüz de tek bavula sığdırdık her şeyimizi. Bayağı rahat oldu böyle. Hadi bakalım. Şimdi de araç kiralamaya gidelim.
Heh, bu benimkisi sanırım. Tamam şunu da oraya koysak tamam.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba merhaba. Benden de merhaba.
Bizim bir araba rezervasyonumuz vardı.
Rezervasyon numaranız nedir?
Oğlum Şakir, rezervasyonu sen yapmıştın. Numaramız neymiş?
Şimdi bakamam. Başka türlü yapamıyor mu?
Hayır yapamıyorum.
Ama ama şu anda...
O numaraya ihtiyacım var. O olmadan hiçbir işlem...
Aa, yandım. Gitti bütün puanlarım. Neden konuşturdunuz ki beni? Şakir benim adım.
Hmm, bakalım Şakir, evet. <laughs> Çok güzel bir araba kiralamışsınız. Arabanız dışarıdaki otoparkta hazır. Gidip alabilirsiniz.
Oo süper. Hadi yürüyün. Oo ne güzel arabalarmış.
Bizimkisi hangisi? Bu mu?
Hayır.
Bu mu?
Hayır.
E, hangisi? Araba kalmadı başka.
İşte bu.
E, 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 bu bu araba değil. E, bu bu e, bu nedir bu?
Buyurun anahtarınız. Çok hızlı sürmeyin ha.
Oğlum sen arabayı ayırtırken bakmadın mı? Bunu niye seçtin?
Bilmiyorum. O sırada bir yandan da oyunu bitirmeye çalışıyordum.
Vah vah vah. Biz ne yapacağız? Bittik. Ah bu ne?
Bu bilgisayar kimin oğlum?
Aa, bizim bavul değil bu.
Olamaz. Telefonum da bavuldaydı. Ben şimdi nasıl fotoğraf yükleyip hava atacağım?
Buyurun Maximus Bey, odanız burası. Akşamki konuşmanızı heyecanla bekliyoruz. Size iyi dinlenmeler.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Hay aksi. Neyse üzerimi değiştirecektim zaten. Açalım şu bavulu da. Ha? Bu ne? E, Plastik kılıç bu. Bu, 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 bu da paçalı don. Benim böyle çamaşırlarım yok. Ha, İnanamıyorum. Bavulum karışmış. Bilgisayarım yok. Aa, yeni tanıtacağım oyunum yok. Hayır!
Gaz basalım Remzi. Bas gaza.
Sümele'ye böyle ulaşamayız ki. Bu araba kaplumbağadan bile yavaş.
Tozumu yut evlat.
Çok ilginç. Bu bilgisayarda bir sürü oyun projesi var. Aa, aa, bu, bu oyun yapımcısı Bay Maximus'un fotoğrafı. Bu bilgisayarda onun herhalde. Bavul Bay Maximus'un bavuluymuş.
Remzi duydun mu? Duydun mu?
Aa, abi yavaş.
Duydun mu?
Anam! Sarsıntıdan arabanın motoru durdu.
Geri kayıyoruz.
Ay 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 ay.
Aa!
Ha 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 uşaklar.
Ha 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 hui.
Ha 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 uşaklar. Oy oy ha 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 uşaklar.
Ha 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 hui.
Biz geliyoruz.
Ha, Atla atla. Ha, ha, hay, ha uşaklar.
Atla atla. Ha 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 uşaklar. Oy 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 uşaklar.
Ha, huy, huy.
Niye oynuyorsunuz hala?
Çok fena kaptırmış bunlar.
Bırakın açan uşakları. Aşağısı uçurum.
Baba teleferik var. Herkes ona tutunsun.
Oh, son anda kurtulduk.
Ama arabayı kurtaramadık.
Eh, Neyse en azından sigortayı yaptırmıştım.
Ha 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 ha. Haçan haçan haçan.
Yeter daha, yeter.
Bay Maximus, ortam harika. Akşamki tanıtım için hazır mısınız?
Hayır değilim çünkü bavulum karışmış. Yeni yaptığım oyunun tanıtımı bilgisayarımdaydı. Gidip onu almam gerek.
Ama şehir merkezine inip gelemezsiniz o kadar kısa sürede.
Ama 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 bu çocuklar benden oyun bekliyor. E, Bekliyorsunuz değil mi?
Evet, bir imza verir misiniz?
Şimdi olmaz. Ne olursa olsun o bilgisayarı almalıyım. Ha, bir dakika. Bavulda bir cep telefonu vardı. Belki işime yarayabilir.
Oo ne kadar yüksek. Buradan herkes karınca gibi görünüyor.
Ben karıncayım zaten abi.
Öyle mi? Affedersin.
İyi ki bir durak vardı. Hem horoncuları bırakabildik hem de biz içine binebildik.
Bakın ne buldum. Bay Maximus'un bu akşam tanıtacağı yeni oyunun videosu.
Ne? Bakayım bakayım ben de bakayım.
Aa, aa, dur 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 ben de bakacağım.
Dur dur ben bakacağım.
Muhteşem ötesi bir oyun bu.
Muhteşem ötesi bir oyun bu.
Güzel grafikler.
Oyundaki efektler muhteşemmiş. Heyecandan bıyıklarım titredi. Bak çık çık çık. Cep telefonu gibi adeta.
Aa bakın bakın Sümela Manastırı gözüktü. Çok yaklaştık.
Oley!
Yuhu!
Yaşasın!
Yeni çıkacak oyunları oynayacağız bütün gece. Lay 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 lay.
Ay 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 ay.
Aa, oyunlar.
Oyunlar.
Hot biri bit hot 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 biri bit biri bit biri hot hot.
Ha? Hop, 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 yavaş olun. Yavaş.
Aa, anne!
Telefonum, telefonum çalıyor. Şapşal arıyor. Lülülülülülülü, Şapşal arıyor.
Baba telefonun sırası değil. Bırak boş ver.
Ama bu Necati'nin melodisi. E, Beni niye arıyorsun Necati şu anda?
Bilmiyorum. Hem benim niye melodi böyle çalıyor?
Demek ki Necati abi değil o. Aç o halde.
Alo. Necati sen değil misin?
Alo, Necati falan değilim. Ben Bay Maximus'um. Bavullarımız karışmış olmalı.
Ay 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 ay. Bay Maximus bu. İnanamıyorum.
Baba hareket etme.
Şu anda çok zor bir durumdayız Maximus Beyciğim.
Ben de çok zor bir durumdayım. Bakın son bir saatim kaldı. Sonra sahneye çıkıp yine oyunumu tanıtmam gerek. Bütün hayatım, kariyerim sizin ellerinizde. Lütfen bana yardım edin.
Çocuklar Bay Maximus bizden yardım bekliyor. Ama şu anda ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Her zaman bir çıkış yolu vardır. Oyunlarımı hatırlayın. Her noktayı dikkatle inceleyin. Hadi gençler bunu başarabilirsiniz.
Doğru diyor. Doğru diyor.
Kulaklarım kopacak.
Evet evet nereye bakacağız? Nerede bir çıkış yolu?
Ha? E, Su sesi geliyor. Aa bu buldum. Buldum. Yaklaşıyor. E, Baba bana güvenin.
Ne için?
Bunun için.
Sağ taraf bekle. Sol taraf sen de yüklen. Hadi.
Oh, son anda tutturduk.
Aferin oğlum. Bay Maximus'un da yaptığı gibi biz de bunu bir oyunmuş gibi düşünüp başarabiliriz.
Hı, Nasıl geldiniz bilmiyorum ama alın çabuk şunları giyin. Şu kürekleri de alın.
Hadi o halde yetiştirecek bir oyunumuz var.
Yuhu!
Yuhuu!
Ve en son çıkacak oyununu tanıtması için dünyaca ünlü oyun yapımcısı Bay Maximus'u sahneye davet ediyorum.
Maximus! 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 E, merhaba, herkese merhaba. E, nasılsınız? Üç, iki, bir, sıfır! Oho, amma da aceleciymişsiniz. Yeni oyun! Yeni oyun! Yeni oyun! Ee, ha, şu bilgisayarı ekrana bağlamaya yarayan kabloyu da şuradan alalım. Ha, zaman geçer belki azıcık. Ay, nerede kaldı bu çocuklar?
Harika, çok iyi.
Hepinize teşekkür ederim gençler. Sizler olmasaydınız bu tanıtımı asla başaramazdım. Sizlere şöyle ufak naçizane hediyelerim var.
Vay! İmzalı birer oyun.
İmzalı bir tişört.
Domatesli sandviç.
Aa, onu ben vermedim ki.
Aa affedersin. Hostes hanım vermiş bunu. Hostes hanım affedersiniz. Benim bir de ayran vardı da.
Beyefendi siz oturun ben getireceğim. Uçağın dengesini bozuyorsunuz.
Ben gelirim alırım zahmet etmeyin siz.
Beyefendi yine mi sizsiniz? Oturun lütfen uçak sallanıyor.
Efendim uçak sallanıyor diye yardım mı istiyorsunuz? Hay hay baş üstüne. Şimdi yanına geliyorum. Yardım edeceğim. Dur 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 dur.
Hayır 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 gelmeyin buraya.
Ben ne uçak oyunları, simülasyonlar oynadım. Bırakın bana çekil bak şimdi.
Çıkar mısınız hemen buradan? İmdat!
Korkma abiciğim korkma bak. Bak şimdi artistik hareket yapacağım. Ters takla.